Merhaba arkadaşlar. yirmi Mart iki bin yirmi bir Cuma İstanbul altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Yedili ples oynayanlar için plesenin birinci ayağı beş iki. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak beş, dokuz, altı, yedi, iki. Ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar sekiz, üç, dört, biri ilave edebilir. İkinci ayakta iki numara baş parmak Özcan Yıldırım'la tek olur. İkinci ayakta iki numara baş parmak tekimizdir. Üçüncü ayak iki, beş, altı, bir. Ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar sekiz, dört, üç, yediyi ilave edebilir. Dördüncü ayak yedi numara Tortu Wings Gökhan Gökçe ile tek olur. Dördüncü ayakta yedi numara tekimizdir. Beşinci ayak beş, dört, bir, yedi, iki. Son ayak bir, on, iki, üç. Ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar dört, beş, altı, sekizi ilave edebilir. İstanbul altılı ganyan tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.